Merhaba arkadaşlar. Döngüsel tepkiler, yani bir diğer adıyla devresel tepkilerle birlikteyiz. Peki bu davranış bütünü daha önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi refleks davranışlardan amaçlı davranışlara geçerken bir köprü vazifesi görecektir arkadaşlar. 0 ile 1 ay, yani doğumdan sonraki ilk bir ay aslında bir çocuğun tamamıyla refleks tepkiler gösterdiği bir zaman dilimidir. Ancak birinci aydan itibaren devresel tepkiler ortaya çıkıyor ve yaklaşık 18 aya kadar devresel tepkiler devam ediyor. Ve sonrasında artık devresel tepkiler bittiğinde bir çocuk bütünüyle artık amaçlı davranışlar sergilemeye başlamış oluyor arkadaşlar. Peki devresel tepkiler bir çocuğun hoşuna giden bir eylemi veya ilgisini çeken bir davranışı defalarca tekrar etmesidir. Zaten isminden de anlaşılacağı gibi döngüsel, yani devresel tepkiler demek bir çocuğun ilgisini çeken, hoşuna giden bir eylemi defalarca tekrar etmesi anlamına gelmektedir. Ve biz döngüsel tepkileri kendi içerisinde 3 farklı başlık altında göreceğiz. Birincil döngüseller, ikincil döngüseller ve üçüncül döngüseller olmak üzere 3 parçaya ayıracağız arkadaşlar. Peki birinci ayla 18. ay arasını 3 farklı döngüsele ayırdığımızda 1 ve 4 ay arası birincil döngüseller olarak devreye girer. Peki döngüsel tepkilerden ilki, yani birincil döngüseller, bir çocuğun davranış tekrarlarını kendi bedenini tanımak için yaptığını göreceğiz arkadaşlar. Peki bedenini tanımaya yönelik olan bu davranışların tekrarı birincil döngüseller olarak adlandırılır. Hiçbir nesne olmadan çocuğun sadece kendi bedenine yönelttiği bu tekrarlara birincil döngüsel tepkiler veya bir diğer adıyla birincil devresel tepkiler ismini vereceğiz. Örneğin bir çocuğun sürekli parmağını emiyor olması veya sürekli burnuyla oynuyor olması, elindeki eldivenlerle oynuyor olması nesne kullanmadan tamamen kendi bedenine yönelik davranış tekrarlarından oluşmaktadır. O yüzden bir çocuğun kendi bedenine yönelik olan ve bedenini tanımaya ve bu bedenini dış dünyadan ayırt etmeye yönelik olan bu davranış tekrarlarının ismi birincil döngüseldir ve yine refleks tepkiler kendini gösterecektir arkadaşlar. Ancak ikincil döngüsellere geldiğimizde artık çocuk kendi bedeninden ayrılıp artık dışarıdaki nesnelere yönelmeye başlayacaktır. Ve bedeniyle başka bir nesneye yöneldiği ve davranış tekrarladığı, sergilediği bu olaya ikincil döngüsel tepkiler adı verilir. Ve ikincil döngüseller 4 ila 12 ay arasında kendisini gösterecektir. Peki nasıl oluyor arkadaşlar ikincil döngüseller?
Örneğin bir bebeği sehpadan tutturduğunuzda eliyle sürekli sehpaya böyle şap şap vurduğunu görürsünüz. Bu çocuğun artık bedeniyle bir başka nesneye yönelerek davranış tekrarları sergilemesi ikincil döngüsel örnektir. Veya aynı zamanda eline aldığı bir anahtarlığı veya eline aldığı bir tespihi ya da bir çıngırağı sürekli sallayarak ses çıkarıyor olması da yine bedeniyle bir nesneye yönelmesi anlamına gelir. Aynı zamanda çocukların camdan dışarıya baktırdığınızda yine eliyle böyle cama vuruyor olması ve bedeniyle bir nesneye yönelmesi yine ikincil döngüsellere örnek olacaktır. Peki ikincil döngüsel tepkilerle ilgili bizim bedenimizle başka bir nesneye yönelik davranış tekrarlarından hariç neyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar? Karşımıza gelecek soru kalıplarından bir tanesi şu şekilde. Bir çocuğun davranışlarının dışa dönük olmaya başladığının ilk göstergesi aşağıdaki eylemlerden hangisidir şeklinde bir soru karşımıza gelecektir. Peki birincil döngüsellerde biz dedik ki bedeniyle direkt kendi bedenine yönelik olan davranış tekrarlarıdır ve nesne yoktur dedik. Ancak ikincil döngüsellerde artık çocuklar kendi bedeninden ayrılıp başka bir nesneye yönelmeye ve bedeniyle başka bir nesneye yönelik davranış tekrarları yapmaya başlarlar. Bu yüzden davranışların dışa dönük olmaya başladığının ilk göstergesi ikincil döngüseller olarak kabul edilir arkadaşlar. Peki üçüncül döngüsellere geçtiğimizde ise yani 12 ay ve 18 ay arası farklı bir ifadeyle 1 ve 1,5 yaş arasında görülen üçüncül döngüsellerde ise artık çocuklar nesneye bedeniyle yönelmek yerine bir araç kullanmaya başlayacaklar. Yani artık davranış tekrarlarında en az 2 tane nesne devreye girmiş olacak arkadaşlar. Ve bu çocuk artık sehpadan tutturduğunuzda eliyle sehpaya vurmak yerine elindeki çıngırağı sehpaya vurarak ses çıkarmayı deneyecektir. Veya yemek masasına oturduğunuzda eliyle masaya vurmak yerine eline geçirdiği bir kaşıkla tabağa veya masaya vurarak ses çıkaracaktır. Burada kaşık birinci nesne, ses çıkarmak için vurduğu masa ise ikinci nesnedir. Yani dolaylılık giderek artmış ve artık bedeniyle bir nesneye yönelmek yerine eline geçirdiği bir nesne ile başka bir nesneye yönelmeye başlamıştır. Ve bu tür davranış tekrarları ise artık üçüncül devresel tepkiler, yani üçüncül döngüseller adını alacaktır arkadaşlar. Peki o halde nesne olmadan sadece kendi bedenine yönelik olan davranış tekrarları birincil döngüseldir ve 1 ile 4 ay arasında görülür.
Bedeniyle başka bir nesneye yöneldiği davranış tekrarları ikincil döngüseldir. 4 ila 12 ay arasında görülür. Ancak üçüncül döngüseller ise bir nesne ile başka bir nesneye yönelmesidir ki bu da yaklaşık 12 ay ile 18 ay arasında görülen bir diğer döngüsel tepkilerdir. Peki bu döngüsel tepkilerden hangisinde refleksler daha ağır basar diye sorulursa cevabınız birincil döngüseller olurken amaçlı davranışların daha yoğun görüldüğü döngüsel tepkiler hangisidir şeklinde soru gelirse bu kez doğru cevabınız üçüncül döngüseller olacaktır arkadaşlar. O halde bu döngüsel tepkilerle ilgili bilmemiz gereken iki önemli noktaya geçelim. Arkadaşlar, oyun bir çocuğun bütün gelişim alanlarını destekleyen en önemli etkinliklerden biridir. Ve bu yüzden çocukların oyun oynamaları onun bütün zeka alanlarının gelişiminde en önemli etkenlerin arasında yer alır. Bu yüzden bu çocuklarda oyun gelişiminin ne zaman başladığını ve buna neyin vesile olduğunu bilmemiz bizim için soru çözerken ekstra bir kaynak olacak arkadaşlar. Peki bir çocuğun oyun gelişimi hangi dönemde başlar? Arkadaşlar, oyun gelişiminin başladığı dönem bilişsel gelişimin de ilk dönemi olan duyu motor dönemdir. Ve oyun gelişiminin başlamasına vesile olan etkinlik ise çocukların sergilemiş olduğu bu devresel, yani bir diğer adıyla döngüsel tepkilerdir. Çocukların hoşuna giden bir eylemi sürekli tekrarlıyor olması aynı zamanda bu dönemde oyun gelişiminin de başlamış olması anlamına gelecektir. Eğer sorularda devresel tepkiler, yani döngüsel tepkiler neyin başlangıcı olarak kabul edilir sorusuyla karşı karşıya kalacak olursak doğru cevabımız oyun gelişimi olmalı. Veya aynı soruyu tersten getirdiklerinde aşağıdaki eylemlerden hangisi oyun gelişiminin de başlangıcı sayılır sorusu karşımıza çıkarsa bu kez de doğru cevabınız devresel, yani bir diğer adıyla döngüsel tepkiler olacaktır. Bu yüzden lütfen döngüsel tepkilerin oyun gelişiminin de temellerini oluşturduğunu ve bu temelin işlem öncesinde değil duyu motor dönemde, yani fiziksel gelişimle kıyaslayacak olursak eğer bebeklik dönemine denk geldiğini bilmek zorundayız. Daha önce KPSS'de çıkmış bir soruda aşağıdakilerden hangisi doğrudur veya yanlıştır ifadesini kullanıp seçenekler vermişlerdi.
Bu seçeneklerden bir tanesi de şu şekildeydi arkadaşlar. Bir çocuğun ilk çocukluk döneminde sergilemiş olduğu devresel tepkiler aynı zamanda oyun gelişiminin de başlangıcıdır dediler. Ancak bu seçenek yanlış bilgi içeriyordu. Neden? Halbuki gerçekten de oyun gelişiminin başlangıcı devresel tepkilerdi. Ancak cümlenin başında şu ifadeyi kullanmışlar. İlk çocukluk döneminde başlayan devresel tepkiler demiş. Arkadaşlar, oyun gelişimi işlem öncesindeki devresellerle değil, duyu motor dönemdeki ya da değiştirelim ilk çocukluk dönemindeki devresel tepkilerle değil, bebeklik dönemindeki devresel tepkilerle başlar. O yüzden bizim oyun gelişiminin başlangıcının devresel tepkiler olduğunu bilmemizden hariç, bunun duyu motor dönemde yani bebeklik döneminde olduğunu bilmemiz de en önemli noktalardan bir tanesi. Peki döngüsel tepkiler oyun gelişiminin başlangıcıdır dedik. Ancak döngüsel tepkilerin sebep olduğu bir diğer noktada alışmaların meydana gelmesidir. Şöyle düşünün, bir çocuk ağlıyorken eline bir su şişesini böyle sıkarak ses çıkarıp verdiniz. Bu çocuğun ilgisini çektiği için o çocuk 10 dakika belki 20 dakika boyunca hiç sıkılmadan bu şişeyi sürekli sıkarak ses çıkaracak ve bununla oynayacaktır ama belli bir müddetten sonra artık bu ilgisini çekmeyecek ve bu şişenin çıkardığı ses artık onu eskisi kadar mutlu etmeyecektir. Peki bir çocuğun hoşuna giden bir eylemi sürekli tekrarlamasının ardından veya bir çocuğa hoşuna giden bir uyarıcıyı sürekli vermemizin ardından artık ona gösterdiği sevinme tepkisinin şiddetinin giderek azalması alışma olarak açıklanır. Ve o halde döngüsel tepkiler oyun gelişiminin başlangıcı olduğu kadar aynı zamanda alışmaların meydana gelmesinin de bir sebebidir. O halde karşımıza çıkacak diğer soru kalıbı da şu arkadaşlar. Duyu motor dönemde alışmaların meydana gelmesinde aşağıdaki unsurlardan hangisi büyük bir rol oynamaktadır diye sorar. O halde alışmaların meydana gelmesinin temelinde döngüsel yani devresel tepkiler yatmaktadır arkadaşlar. Peki bu dersimizde döngüsel tepkilerin hoşumuza giden bir eylemi sürekli tekrar etmek anlamına geldiğinden bahsettik. Ve 3 başlıkta ele aldık. Eğer bir çocuk tamamen kendi bedenine yöneliyorsa birincil döngüsel, bedeniyle bir nesneye yöneliyorsa ikincil döngüsel ama bedeniyle değil bir nesneyle başka bir nesneye yöneliyorsa üçüncül döngüseller olduğunu da söyledik. Refleksler daha çok birincil döngüselde ama amaçlı davranışlar daha çok üçüncül döngüselde ortaya çıkar.
Ve bir çocuğun davranışlarının dışa dönük olmaya başladığının, yani aynı zamanda doğadan da ayrışmaya başladığının en net göstergesi ve ilk göstergesi ikincil döngüseller olacaktır. Ve son olarak da arkadaşlar döngüsel tepkilerin hem oyun gelişiminin başlangıcı olduğunu hem de alışmaların meydana gelmesinin de sebebi olduğunu söylemiştik. Bir sonraki videomuzda bir bebeğin bedenini dış dünyadan ayırt etmesi kavramını ele alacağız arkadaşlar.